Merhaba arıcı arkadaşlar. Yeni bir arıcılık videosunda da karşınızdayım. Videoma hoş geldiniz hepiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuz arıcılık nasıl yapılır ikiyi çekeceğim. Ee, geçen seferde arıcılığın nasıl yapıldığına, nasıl başlanacağına dair küçük bir anlatım yapmıştım. Bugün e, arıların kovanındaki içindeki iş bölümünü, e, erkek arıyı, işçi arıyı, ergin arıyı e, ve de şeyi anlatacağım. Kraliçe arıyı göstereceğim size. Arıların içindeki iş bölümünü göstereceğim. Peteklerdeki olması gereken düzeni, kovan içindeki düzeni göstereceğim. Zayıf bir kovanda bunları anlatacağım ki e, arıları anlatmam size kolay olsun. Önce körüğü yakmam gerekiyor. Bu arada yeni başlayan arıcı arkadaşlar, körük yakmadan kesinlikle kovanınızı açmayın. Körüksüz açtığınızda arı çok fazla saldırganlaşır. Bu da sizin işinizi zorlaştırır ve arıya çok rahat bir şekilde bakamazsınız. İlla ki körük yakın. Körüksüz arıya müdahale etmeyin. Kesinlikle arıya müdahale etmeyin körüksüz. Duman arıyı sakinleştirir. Ee, bir nebze de olsa sakinleştirir. Yani yüzde seksen, yüzde yetmiş oranında arıyı sakinleştirir. Ve arıya sizin rahat müdahale etmenizi sağlar. Eldivenimizi de takalım. Maskemizi geçirelim. Körüğü yaktık. Ee, şimdi kamerayı ters çevireceğim. Kamera görüntümü ayarladım. Körüğümüz yandı. Hadi gidelim şimdi kovanımızı açalım. Şurada iki çıtalık bir arım var. iki üç çıtalık. Gördüğünüz gibi arıların çalışması bu şekilde hızlı bir şekilde çalışıyorlar. Ee, önünde herhangi bir yağma belirtisi yok. Kovanın ucu zaten kısalı, gör, görmüş olduğunuz gibi. Arılar tek bir iki delikten işliyor. Bu şekilde. Şimdi körüğü kapatacağım. Kamerayı buraya koymak zorundayım. Tek başımayım. Şimdi kamerayı buraya koyacağım ve getirip size bunları anlatacağım. Kameramızı da ayarladık.
Kovanı yavaş bir şekilde kovanı yavaş bir şekilde açıyorsunuz. Arıyı rahatsız etmeden. Arı görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Siz açtığınızda da bu şekilde çalışmaya devam edecek. Üstüne kek koymuştum. Bit keki bu. Bit için kek. Ee, yani bunu arı yedikçe bitini döküyor. Şimdi arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz petekteki arıların hepsi işçi arı. Bu kovanda erkek arı gözü yok. Şunlar kapalı göz normal yavru. Kraliçe arının attığı yavrular. İçinde sirkeler var. Bunlar görünebilir. Çok küçük olduğu için görmeniz çok zor. Bu arıların hepsi işçi arı. Ee, arılar kovan, yani şu gözlerden yirmi bir gün içinde çıktıkları andan itibaren önce dört gün bir kovanı tanıma, kovanın bakımını yapma ile görevlendiriliyorlar. Sonra e, dördüncü günden sonra onuncu güne kadar e, yavru besleme, kraliçe arıyı besleme görevinde kullanılıyorlar. Arı sütü üretiminde kullanılıyorlar. Orada görevlendiriyorlar. onuncu günden e, yirmi birinci güne kadar gene kovanın içindeki temizlik, düzenin sağlanması, yavruların beslenmesi, e, kovana gelen polenin, balın işlenmesi görevinde, görevini üstleniyorlar. yirmi birinci günden ömürlerinin sonuna, yani kırk beşinci güne kadar bir arı, bu arada çalışan arı kırk beş gün yaşıyor ve daha fazlası yaşaması mümkün değil çalışan arı olduğu için. Arı çalışmazsa kışın çalışmaz arı üç aya kadar ömrü uzayabiliyor. Ee, diğer kalan yirmi dört günde, yani yirmi bir yirmi iki gün, yirmi üç yirmi dört günde arının başına bir şey gelmezse eğer e, dışarıdan nektar, polen ve propolis toplama görevlerini üstleniyor ve dışarıdan kovana nektar, yani bal özü, polen ve propolis getiriyor. Bu görmüş olduğunuz arılar bunun için yapıyor ve bunların hepsi dişidir. Kraliçe arıdan tek farkı erkek arıyla çiftleşip de döl kesesi gelişmemiştir.
Kraliçe arının diğer arılardan farkı çiftleşip döl kesesinin gelişip yumurta atmasıdır. Bunu da bulabilirsem size kraliçe arıyı da göstereceğim. Evet. Şimdi şöyle bir kameradan bakayım. İşte şurada bir kraliçe arımız var. Şu anda bizden kaçıyor ama şurada görmüş olduğunuz gibi bu diğer arılardan daha büyük. Bu bir kraliçe arı. Kraliçe arının dediğim gibi diğer arılardan tek farkı, diğer arılardan tek farkı çiftleşip döl kesesinin gelişip yavru atabilmesidir. Bu gördüğünüz yavruların hepsini kraliçe atar. Kraliçenin kovanda tek görevi budur. Diğer görevleri dişi arılar, yani işçi arılar yapar. Erkek arının da görevi, işte kraliçe bir daha karşımıza çıktı burada. Şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle bir göstereyim. Şurada geziyor. Ya şöyle kameramızı alalım. Nereye kayboldu bakalım. Kraliçe arıyı görüyorsunuz şu anda. Diğer arılardan daha büyük. Zaten kovanı açtığınızda fark edeceksiniz bunu. Erkek arının görevinde kalmıştık. Ee, erkek arının görevi ise sadece ve sadece kraliçe arıyla çiftleşip onu yumurta atmasını sağlamaktır. Erkek arının görevi bittiğinde kovanda yeterli miktarda, yani kendini garantiye almak için kraliçenin başına herhangi bir kraliçe gelirse daha sonradan kraliçe tekrar kraliçe oluşturabilmek için e, kovanda birkaç tane erkek arı tutarlar. Ve e, şu da şöyle kraliçe hala burada geziyor. E, kovanda birkaç tane erkek arı tutarlar. Geri kalan erkek arıyı kovandan atarlar. E, hayatlarına bu şekilde arılar devam eder. Arılarda iş bölümü bu kadar. Kovan işleyişi bu kadar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.